Bartın'da 9 Temmuz Pazar günü yaşanan sel afetinde çevresindeki dere yataklarının taşması sonucu 200'den fazla iş yerinin sular altında kaldığı, 50'den fazla çalışanın mahsur kaldıkları binalardan helikopter ve iş makineleriyle kurtarıldığı Atılım Sanayi Sitesi'nde temizlik çalışmaları sürüyor. Temizlik çalışmalarına hızla devam eden iş yeri sahipleri ve çalışanları yeniden üretime başlayabilmek için gün sayıyor. Sanayi sitesinin çevresindeki dere yataklarında ise devlet su işlerine bağlı iş makineleriyle genişletme ve derinleştirme çalışmaları gerçekleştiriliyor. Sanayi sitesinde 60 kişinin çalıştığı kauçuk işletmesinin temsilcisi Özkan Özdemir şunları söyledi.
9 Temmuz'da biz afete uğradık. Yaklaşık bir yarım saat içerisinde olan bir sel baskınıydı. Tesisimiz bu anlamda yaklaşık 80 santim ila 1 metre aralığında suya gömüldü. Tüm makine ve ekipmanlarımız ve parçalarımızla birlikte. Şimdi geçmişe dayalı bir 7-8 günlük bir sürecimiz var. Biz sadece şu aşamada tesisimizi çamurdan kurtarabildik. Şu anda da içeride makinaları tekrardan ayağa kaldırma çalışmalarımız devam ediyor. Yaklaşık önümüzde de daha bir 10 günlük daha süreç olduğunu görüyoruz. Aşama aşama makinaların tekrardan kontrolleri, temizlikleri ve devreye alma süreçleri devam ediyor. En kısa sürede tekrardan üretime geçmeyi hedefliyoruz.
Telefon seni yanaydı mıydım bir daha?